Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Anlaşılan sosyal hizmetler balayı sonrası Yusuf hakkında konuşmak için konağa geliyor. Seher yukarıdan inerken Yaman Seher'e hayranlıkla bakıyor. Bu da balayında aşk itirafı olmuş ve her şey yolunda gitmiş anlamına geliyor. İkbal ve Selim, Yaman ve Seher'in aşkına zarar vermesin diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sosyal hizmetlerden gelen görevliler Seher ve Yaman'ın aşkına inanacak, bu evliliği Yusuf için değil aşk evliliği yaptıklarına dair bir rapor yazacaklar ve Yusuf Seher ve Yaman'a verilecek. Güzel günlerin başladığı bölümler izleyeceğiz ama bunlardan sonra da hüzün dolu bölümler bizi bekliyor. Seher'in masumiyetinin ispatlanması konusunda bir ipucu yakaladım. Bir sonraki videoda onu paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler.